Meditasyon ve nefes egzersizi serimizin ikinci videosunu bugün çekeceğiz. Bu video güvende hissetme üzerine, güvende hissedeceğiniz yer üzerine bir imajinasyon çalışması. Bu çalışmayı da yine aynı şekilde oturur pozisyonda yapabilirsiniz. Dilerseniz gözlerinizi kapatabilir ya da bir yere odaklanarak açık da bırakabilirsiniz. Şimdi bir pozisyonda sandalyeye ya da koltuğa oturun. Sırtınız düz, gözleriniz kapalı, elleriniz bacaklarınızın üstünde açık ya da kapalı. Ve tekrardan nefesinizin bedeninize girişini ve çıkışını gözlemlemeye başlayın. Nefesiniz burnunuzdan giriyor, soluk burnunuzdan ciğerlerinize doğru doluyor ve aynı şekilde geri çıkıyor. Doğru ya da yanlış nefes yok. Bedeniniz en doğru nefesi zaten biliyor. Tüm dikkatiniz nefesinizde. Şimdi kendinizi güvende hissettiğiniz bir yerde hayal edin. Bu bildiğiniz bir yer olabilir, daha önceden gittiğiniz, gördüğünüz ya da tamamen hayalinizde, hayal ettiğiniz bir yer olabilir. Zihninizde bu yeri canlandırın. Açık havada bir yer olabilir burası. Belki deniz kenarı, belki ormanın içi, belki kapalı bir yer, belki eviniz. O güvenli yeri bulun. Belki sizin için çok güvenli olmasa da huzurlu hissedebileceğiniz, olumlu duygular hissettirecek bir yer de olabilir burası. Orayı merakla inceleyin. Sanki ilk defa görüyormuş gibi incelemeye başlayın. Etraftaki şeyleri fark edin. Bu yer nasıl bir yer? Burada neler var? Etrafı inceleyin.
Seslere odaklanabilirsiniz. Bu güvenli hissettiğiniz yerdeki sesler. Örneğin o seslere odaklanmak size nasıl hissettiriyor kendinizi? Bunu fark edin. Belki oranın kokusunu burnunuzda hissedebilirsiniz şu anda. Nasıl bir kokusu var oranın? Etraftan gelen kokuları fark edin. Bu güvenli yer size nasıl bir koku veriyor? Belki bedeninize değen şeyleri fark edebilirsiniz. Belki kıyafetleri, belki oturduğunuz yeri. Bedeninizdeki hislerine odaklanın. Yüzünüze, gövdenize değen havayı, ısıyı fark edin bu güvenli yerde. Kendinizi orada nasıl hissediyorsunuz fark edin. Tüm duyumsamalarınızla, tüm duyu organlarınızla orada olun. Burayı hayal ettiğinizde hangi duygu düşünceler beliriyor zihninizde? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz fark edin. Neler geçiyor zihninizden? Bunları gözlemleyin şu anda. Oranın tadını çıkartın. Orası sizin huzurlu, güvende hissettiğiniz yeriniz.
Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Şayet bedeninizin başka hareketlere ihtiyacı varsa küçük küçük onları da yapabilirsiniz. Evet dostlar, yaptığımız uygulama boyunca bedensel olarak neler duyumsadınız, neler hissettiniz belki yorum kısmında yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu meditasyon serisinin diğer videolarından da düzenli haberdar olmak için abone olmayı ve zile dokunmayı unutmayın. Görüşmek üzere.